Oğlum bana söylesenize Futbol 2023 güncellenmişti, 2024 olmuş diye. Güncellenmedi. 2023 2024 olmuş. Neyse. Devam edelim oyunumuza. Kulüp diyor. Şimdi Türkiye, Türk Ligi, Galatasaray. Ha. Ha. Ligden başlayalım direkt, biz ne biliriz neyse. Ligden başlıyoruz. Bir dakika ya. Bizim şu bak şimdi Fenerbahçe Giresunspor'la yapıyor. Biz İstanbulspor. Beşiktaş nerede? Ana Beşiktaş yok. Aa Beşiktaş karşıda da olabilir. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Ya ben bilmiyorum, neyse tamam. Hala bak, hala bak, görüyor musun? Hala eski kadro. Hala eski kadro. Ya niye? CM. CM diyor. CM. Zaniolo'yu birader. Oliveira siktir. Zaniolo girdi. Şimdi şöyle yapacağız. Forma üzerinde. Şöyle yapacağız. 4-5-1 değil ya. 4-4-2 yapacağız. Ama 4-4-2 yok galiba. Wow. Ya reklamını sik. Aga. Ya aga reklam ne 14 Ocak'ta. Tövbe estağfurullah ya. Şimdi Galatasaray İstanbul Spor maçı başlıyor.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek?
Hadi bakalım. Oh yeah, ya sikerim.
Maç başlıyor.
Mauro Icardi, Zaniolo. Oğlum forma çok boktan, neyse. Zaniolo gitti. Zaniolo. Ya abi ama bak ya bu güncel kadrolar niye yapılmamış ya? Oyun ismi değişti bir tek ya. Ben de hala Football League 2023 diye duruyorum. Bu Play Store'a bir baktım, Football League 2024 kapak fotoğrafı falan.
Topu kendi aldı.
Değişmiş yani. Abdülkerim. Abdülkerim yürüdü. Abdülkerim. Icardi lan ne? Mal Kerem. Ya mal ya Abdülkerim ne yaptın ya?
Out atışı.
Bok gibi.
Uzun pas.
Nelson, ay Nelson, Kerem. Abdülkerim Bardakçı. Ya <sighs> oğlum bak beni sinirlendirmeyin.
Oldukça iyi.
Amınıza kurma. Zaniolo ya nereye kayıyorsun? Paniolo. Ha Zaniolo.
Faul.
Oy çok kötü girdim adamın ayağına. Çok kötü girdim adamın ayağına.
Serbest vuruş.
Bok gibi orta açtı. Anan offside.
Offside. Pas biraz gecikti.
Offside, offside.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi. Kısa pas.
Kerem. Pasını attı şimdi Zaniolo'ya. Zaniolo.
Ara pas.
Vallahi mı? Kazımcan ortaya açtı da. Kanka ya abi zıkıt gibi ya bak.
Bu bir out.
Ya nasıl out? Nasıl out ya? Nasıl out ya? Ben şimdi yaptığınız oyunu İstanbul Spor tutan hakemler.
Topu kendi aldı.
Allah sizin belanızı versin hakemler. İstanbul Spor tutuyorsunuz yani siz. İstanbul Spor'u Fener tutan ne olacak? Şaka yapıyorum bu arada.
Ara pas.
Fenerler lan oğlum.
Faul topu.
Taç. Ya bu kadar zor değildi bu oyun. At. Nelson. Nelson kaleye denedi.
Ne kadar harika bir
Nelson direkten patladı. Nelson direkte patladı.
köşe atışı.
Çok güzel vurdum. Müthiş vurdum. Patladı direkte ya. Vuruyorum. Ortaya açtı. Kerem. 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 Kel Kerem. Kerem. Kerem vurdu.
Gol!
Kerem Aktürkoğlu. Ya bu ne oğlum, bu nasıl Kerem? Ne? Oh yeah, çakma Kerem.
Harika vuruş, güzel gol.
Mbappe Kerem. Sağdan. Sağdan vurdu. Oo, ne oldu Pansen? Ne oldu?
Tekrar.
İstanbul Sporlu hakem.
Uzun pas.
Ananın. Hayır hayır. Ya bak bu oyunda ayak kırma var mesela.
Kısa pas.
Böyle böyle gireceğim, böyle böyle yapacaksın işte, gördün mü? Böyle, böyle parçalayacaksın bacağını. Böyle ah, hadi bakayım.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Ya kardeşim mal mısın sen ya? Sarı Keya. Ceza sahası içinde ananı Allah kahretsin, penaltı.
Harika bir şut.
Harika bir şut mu?
Offside. Hakem detayları atlamıyor.
O ne? Ne oldu oğlum? Kanka ne oldu?
Serbest vuruş.
Az önce ne oldu?
Uzun pas.
Hayır hayır.
Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo bıraktı.
Kısa pas.
Mertens bıraktı. Icardi, Mauro Icardi. Dünya yıldızı. Dünya yıldızı çekti. Dünya yıldızı. Dünya yıldızına bakalım. Neyse. Lan oğlum ataktayız. Mal mısın?
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Reklam verme. Reklam verirsen Allah senin belanı versin. Reklam verme. Reklam ya. <laughs> Ben ne yapayım ya? Bu arada bir şey diyeyim mi? DLS yükleniyor arkadaşlar. Yakın zaman işlerinde. Yani bir <sighs> İkinci yarı başlıyor. Galatasaray 1. İlk yarı Galatasaray 1. İstanbulspor
İşte hakem düdüğü.
0.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Ananı ya.
Bu oldukça iyi.
Bu oyun DLS'den daha zor. Şaka. Ya bak.
Bu oldukça iyi.
Rashica. Dur dur şey yok. Offside yok. Offside yok. Boey. Boey. Sacha Boey.
Topu kendi aldı.
Bıraktı. Nelson bıraktı Torre'yi. Lan lan mal Torre. Bırakma bırakma bırakma. Tamam Nelson. Tamam.
Kısa pas.
Nelson. Nelson. Orta sahadan deneyelim lan. Kimle deneyelim? Abdülkerim yok ya, defans oyuncusu. Muslera ile deneyelim mi lan, dur. Dur dur dur. Açıl. Açıl açıl. Muslera ver, Muslera'ya ver.
Kısa pas.
Muslera'ya ver. Muslera dur Muslera. Ya bok gibi vurdu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya yok ya.
Kısa pas.
Zaniolo bok gibi bir şut. Paniolo.
Kısa pas.
Şimdi tabletimde çok az yer kaldı arkadaşlar. Lan ne? Ne?
Sarı kart.
Lan. <laughs> Hakem İstanbulspor güzel bir takım mı kanka? Lan nasıl yere düştün sen orada? Ya git, İstanbulspor tutuyor ya. Git. Kodumun İstanbulspor hakemi.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Tut tut sen tut.
Bu oldukça iyi.
Hah, Rashica bak oğlum, senin parçalarım oğlum. Seni yerim bak. Koş abi araya kaç, araya kaçıl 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 araya. Boey boey ayağını boey boey o ayağını git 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 başka oyun ya.
Şut. Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Şaka yapıyorum bu arada.
Ananın. Tamam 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 tamam. Tamam la. <gasps> Oğlum o nasıl şuttu? O nasıl kurtarıştı öyle? Hiçbir kaleci kurtaramaz onu. Oo yapın tamam mı? Oo yapın siz. Ya amına kodumun. Abdülkerim. Abdülkerim Mertens. Mertens hayır Mata cam oğlum. Değiş tam değiş dur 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 şimdi. O bak kendisini yere atıyor ya. Kerem ya ah. Bok gibi maç. Hayır. Icardi Oliveira tam değiş. Icardi.
Top saha dışına çıktı.
Tamam. Sağ dışına çıkarken Mertens, Mata, Icardi, Oliveira. Icardi niye zenci? Zaniolo. Bıraktı Zaniolo. Ya kanka son artı 2 ama Micho niye öne gidiyor?
Ara pas.
Ya. Tamam sapladık çıkardık. Oh!
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç buna değer.
Saplamasyon. Ya bak serbest vuruş. Bir şey diyeceğim, biz ne zaman serbest vuruş kullandık? Çok merak ediyorum ya. Öyle. Ümraniye Spor baş.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Doğru bilemeyiz.
Maç başlıyor. Topu kendi aldı.
Ne yaptınız ya? Tamam. Raşit Zaha ya abi çok zorlaşmış bu oyun. Hayır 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 hayır. Icardi alırsın lan onu. Dünya yıldızı Mauro Emanuel Rivera Icardi Messi Icardi. Oo, dünya yıldızı. İki oyuncunun arasında koştu. Topu aldı.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Bak bak. Bam. Sol ayakla bir de. Icardi sağ bak. Yo oradan.
İşte top geliyor.
<laughs>
Bu oldukça iyi.
Icardi normalde sağ ayak. Mauro Emanuel Rivera. Ya düş. Düş.
Gol, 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 gol!
Ya. Tamam lan. Tamam.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Sıçmadım ben senin ağzına.
Tekrar.
Piresun. Hakem. Bakalım bu sefer kim tutuyor? Galatasaray tutmaz zaten Galatasaray.
Kısa pas.
Zaniolo lan.
Bu bir köşe atışı.
Of. Abi of ya. Dur.
Uzun pas.
Rashica lan. Aha! Dünya yıldızı. Dünya yıldızı ya dur. Bak aa bak numaralar değişmiş. Icardi 9 olmuş.
Ara pas.
Abi ya her şeyi faul diyorsun he. Ne var yarın bacağı kırıldıysa? Ay, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Allah Allah.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Bana ne? Bu mal atmayı da bilmiyor ki. Abi, Gayson Spor.
Bu oldukça iyi.
Ha, mal Rashica ya.
Çok güzel ara pas.
Rashica. Mertens. <gasps> Korner.
Top dışarıda.
Korner. Net korner.
Köşe vuruşu.
Gördüm. Bak. Bak bak. İzleyin. Nasıl korner oldu bak. Çarpıyor adama. Çok fark edilmiyor ama en başta izlediğinizde hani o tam çarptığı anda izlediğinizde harbiden de çarptığını görüyorsunuz yani.
Çok güzel uzun pas.
Torreira abi o senin o kısa boyunda nasıl atacaksın amına koyayım? Dur Karataş. Kazımcan Karataş. Torreira, Torreira vur artık ya.
Bir köşe atışı.
Mal Torreira.
Uzun pas.
Kerem sen yine ayaksızlık. Oo güzel vurdu, güzel vurdu. Nasıl vurdu ama? Bok gibi. Ha? Tamam. Hayır, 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 hayır. Anan tamam.
Topu kendi aldı.
Tamam. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens. Mertens çekti. Hayır, hayır, hayır. Torreira vur lan Torreira lan. Vur lan. Vur Torreira. Adamsın.
Böyle goller onun için normal bir performans.
<laughs> Çok klas dokundu. Çok klas dokundu. Gaysun Spor'a.
İşte top geliyor.
Haydi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Kısa pas.
Mauro Icardi. Dur dur şey deneyeceğim. Acaba Panenka şey aşırtma var mı oyunda? Yokmuş ya. Ne oldu? Faul ne oldu? İlk yarı bitti.
İlk yarı iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
O dünya yıldızı.
Oğlum bak reklam çıkarma. Ya. Ah. Ah.
Abi.
Ne?
Bak bana ne yaptım?
Ne yaptın?
Bir bak.
Ne yaptın?
Ay bak.
Ne?
Nasıl?
Ah.
Konuş musun?
Ah.
Oo, kaç tane var abi? 200 tane almışsın, bu ne? Kaç tane?
Bu ne lan? Ne yaptım ben şu an?
36. Oo! Oo!
Beşiktaş, Galatasaray.
O kaç ara farkı? Kaç ara? Bir şey döndüm.
Ah. Kara gömrek yanıyor. Polis beni arıyor.
Ayşe, ben şeyden
Antakya mı? Antakya mı?
ilk bir fotoğrafına bakalım.
Bilmiyorum.
Ayşe.
Ah. Ya tam bu kadar yeter ya.
Şey, şöyle telefonundasın.
İkinci yarı. Çok uzun oldu video.
Telefonla böyle telefon.
İkinci yarı başlıyor.
Tamam.
Evet. Yok yok, ilk bakacağım sonra çizeceğim. Ha, anladım. Ama ilk bir göz atayım. İnşallah güzel çizer mi? İlk
Şut!
Of, bok gibi vurdum ya.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Dur dur, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Harika vuruş. Güzel gol.
<laughs> Ya. Ya Muslera ne yapıyor? Oğlum ne oluyor? Kanka ne yapıyorsunuz siz ya?
Tekrar. Topu kendi aldı.
Rezil oldum ha.
Kısa pas.
Abi ben böyle bir şey kendi kaleme yaptım ya. <laughs> Karşı kale yapabilir miyim acaba? Geç geç. Kaçıl kaçıl. Kaçıl aradan.
Kısa pas.
Hayır hayır, Torreira vur anan ya.
Topu kendi aldı.
Anan ya. Bak.
Ne çok güzelmiş. Rengi yok bunun.
Zaniolo solak, dur dur dur. Zaniolo solak.
Oldukça iyi.
Ay çok güzel yapmamış mı ya?
Kerem sağ
Baksana.
Mertens sağlak sağlak sağlak.
Ben bunu bak çizdim. Bak nasıl çizdim. Sence?
Ya öyle biliyorum.
Bak nasıl çizdim.
Zaniolo solak.
Kısa pas.
Mertens'e verdi. Mertens.
Çizdim, bak nasıl çizdim.
Siktir. Zaniolo. Oha ya.
Nokta dışı.
Ayağını.
Şaka yaptım. Nasıl? Şaka yaptım bu arada. Bunu yazıcıdan çıkarmışlar.
Uzun pas.
Versene artık.
Düşünebiliyor musun?
Ara pas.
Oldum ama görmedim. Yani şey.
Denemek istiyor. Ya bak. Deneyeceğim lan.
Arkadaşlar görmedim ya.
Dur.
Yok ben hiçbir şey görmedim.
İyi bir fırsat.
Vur lan. Ya abi ya.
Out atışı.
Kötü olmalı elma. Bakayım şuradan. Zeynep bak.
Bu ne oğlum? Bu nasıl top gidiyor ya?
Şu kıza bak. Bak kıza bak. Çok güzel değil mi?
Vur vur.
Uçtu.
Zaniolo. Kaptı topu ya. Bok kaptı ama.
Ay çok güzel lan.
Topu kendi aldı.
Dur. Şu kız çok güzel bak.
Ya. Gireyena.
Sensin ha, sana benziyor.
Mitchell gelsin oyna Mitchell.
Sana benziyor ama.
Frederic Mitchell.
Ama abi ben daha şunu koyuyorum.
Anne.
Şimdi abi bu yabanın çok güzel ha.
Faul.
Olduğunu
Ağzıma.
Takımlar biraz agresifleşiyor.
evde umurumda uğraşma.
Çok net bir sarı kart.
Tamam mı?
Evde uğraşma.
Bekle lan sen, bekleyin.
Vurma. Bana ne?
Şimdi
Kaçır. Kaçır.
free kick atmaya çalışacağım.
Ya.
Mitchell geldi oyuna.
Serbest vuruş.
Mauro Icardi sol ayağıyla deneyecek. Mauro Icardi dünya yıldızı.
Top içeride.
Harika gol.
O ne?
Müthiş bir gol. <laughs> Sol ayağıyla.
Gerçekten oyunculara moral verdi.
Ama çok güzel çizdin. Gerçekten çok iyi yazmışsın ya. İyi.
<laughs> O neydi?
Buraya
Harika free kick golü.
İşte top geliyor.
Başta ne yazacağım ben? Kendi kalem orta sahadan gol attım. Yoksa Icardi ile sol ayakla free kick attım. Oğlum ne? <laughs>
Topu kendi aldı.
O neydi ya? Oğlum o neydi? Ne yapıyor? Lan dur dur ya dur. Ya ananın ya.
İyi bir fırsat.
Aman. <laughs> Harika vurdum oğlum. Sol ayak vurdum. Al Muslera at abi. Watford'da.
Maç sırasında her iki tarafta çok güçlüydü.
Sap.
Sonunda şans geldi ve kazanan 1-0 oldu.
Abi elim hala kokuyor ya. Eldiven kokuyor ya. Kaleci eldiveni kokuyor hala. Bak sabahtan beri yıkıyorum geçmiyor. Oh bok gibi. Neyse arkadaşlar. Giresun'a sapladık. Frikikten. Giresun'a ve İstanbul'a. İstanbulspor'a. Şak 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 şak.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel bunlar ha. Ben bunları çok seviyorum.
Yani o Icardi'nin frikiği nerede lan? Dur bir daha izleyeceğim onu.
Birincisi şey.
Icardi'nin friki nerede birader?
Birincisi.
Icardi'nin friki, Icardi'nin. Aha bak burada. Bak bak, sol ayakla. Bam. Oğlum çok güzel gol lan. Siktir ya. Çok güzel gol. Çok güzel iki tane maç yaptık. 3-2 Giresun hamile bıraktık. İlk maçta da Muslera kendi kalesine atmış. Mal Muslera, şaka yaptım. Muslera adamları gerisi yalanları. Au!